Hepinize ananı <laughs> ya. Neyse arkadaşlar. Yani QM bir fiyans bak şeyine girdik önceden. Kafam niye dönmüyor lan benim? Ana ekran boz. Ananı. Ya benim suçum neydi ya? Allah'ım. Orada yerde yat. Neyse arkadaşlar. Size selam vermeyi unuttum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Roblox oyuncusu 8029. 8429. Bugün sizlerle birlikte Noob Kafa ile birlikte birinci olmaya çalışacağız. İnşallah. Nice. Şöyle bakarsak arkadaşlar şu anda maçta maç bitince ben devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yeni tur başladı. Sizlerle hayatta kalmak, birinci olmaya çalışacağız. İnşallah. Kazanır ya. İnşallah. Oo, adam çok iyi oynuyor. Alp'li şu anda. Bizim Noob Alp. Evet, Alp. Bak ben kalkmak istemiyorum. Ben en son kalkacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, yine kaybettik. Neyse sizle beraber bari izleyelim şu maçı. Çünkü gördünüz mü bu? Çok iyi oynuyor şu anda. Heh. Yaparsan yapsın. İsterse çıksın isterse. Işığı patlatmayın işte. Işığı patlatmayın işte. Allah'ım. Patlatınca ne olur? Arkadaşlar neyse bir sıkıntı olmaz. Kahrolsun AK Parti. Önce turbo. Evet arkadaşlar, tekrar şu anda baş. Enes the King 919. Kazanıyor. Arkadaşlar biz kazanacağız. Oğlum ne oluyor? Oğlum. Hayranlarım acaba sen? Alo. Evet arkadaşlar.
Bir şey yapma. Abo. İyi bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Bak ben değilim. Beni seçenin hayatını kaydırırım bak. Gitsin bak şu. Uzaktan onu gördü, ondan nefret ediyor, ona sıktı. O ben. Ne satayım silah. Ben ne yaptım lan? Ben değilim. Beni seçmeyin, ben değilim. Ya. Ha? Ya ben ne yaptım? Ya niye depoyu dolduruyor? Evet arkadaşlar, az önce oda baskını yedim, o yüzden videoyu kestim orada. Bir de oyuna girer girmez direktman öldürdüler. O yüzden şimdi o videoyu doğru keseceğim ve maç bitince tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oyun maç bitti ve devam ediyoruz. Bu da ışığı patlattı. Neyse, şimdi ben onun hayatını patlatacağım. Acaba hangi oyun gelecek, ona göre onun hayatını patlatmaya düşünüyorum. Çünkü ışığı patlat. Işık kaç dolar sen kaç. Kaç TL senin haberin var mı? Allah'ım, gitmiş ışığı patlatıyor. Hayır hayır, ben değilim. Ben öldüm. Ben bilmez. Kim öldürdü? Oy ver, oy ver, oy ver. Yandan bu yanından başlayan herkesi biçecek.
Şu. Arkadaşlar şu. Arkadaşlar o da baskın yedi. Ay kim acaba? Siyah. Aa, kesin bak. Şu. Şu. Görmüyoruz ama. Ben değilim. Kendiniz birisini öldüreceksiniz beni. Ben değilim işte. Allah. Neyse arkadaşlar. Ben katili bulup size göstereceğim. Kim verdi lan? Sen verdin değil mi? Neyse kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar benim dediğim katil çıktı. Ben ona oy verecektim. O katil çıktı. O katil çıktı. Beni öldürdü. Onu öldürecektim. Neyse arkadaşlar. 2 dakika sonra videoyu evet arkadaşlar bu maçımız. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bay bay.